Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yanımda bir kişi var. Sürpriz. Adı da Kırmızı Lord. Gel. Öleceğim lan öleceğim.
Ölmem.
Ölmeyeceğim ben.
Hayır. <laughs>
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Sandık.
Sandık açak.
Meşaleler benim, karışma.
Tamam. Sıkıntı yok. O zaman ben baltayı alıyorum.
Bir tane de sana kalsın.
Ben baltayı aldım.
Ben kazmayı alıyorum. Elmalar benim olsun.
Vallahi alıyorum ben.
Vallahi bir şey.
Oğlum avuçları hepsini aldın.
Tamam, onları sen alabilirsin. Ben odun kıracağım.
İyi, beleş beleş.
Ben acıkmışım.
Vallahi bunlar önemli tohum falan. Ev yaptığımızda bunları şey yapacağız.
Ben direkt odun kıracağım.
Ben sandığı da alıyorum.
Allah lazım olur.
Olur olur, yeriz.
Sen ne anlatıyorsun lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ağaç kırıyoruz.
İlk önce ben direkt odun yapacağım.
Tamam.
Çalışma masasını sen yapar mısın, ben yapayım mı?
Yap. Fark etmez.
Yaptım artık.
Tamam.
Boş.
Ben biraz çubuk yapayım. Abi 20 tane çubuk.
Ben direkt bir tane yapıp kendime kılıç yaptım.
Atayım mı sana çubuk?
Bende var.
Tamam.
Tam ben şey yapıyorum. Madene gidiyorum. Lazım olursam çağırırsın.
Tamam. Geleceğim. Zaten şimdi.
Ben gireyim, öyle geliriz.
Ben şey sürüklüyorum kılıcı. Yani kılıcı koymak için. Aldım eşyamı.
Abone ol. Videoyu 2 dakikalığına bölüyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Sizleri çok seviyorum.
Kırmızı Lord'u duydunuz arkadaşlar. Bugün o zaman ev yaparız. Değil mi?
Evet. Bu arada arkadaşlar amacımız oyunu bitirmek. Size her gün video atmaya çalışacağız.
Evet.
Tabii Mavi Lord da isterse.
Ne vuruyorsun? Valla benim için fark etmez.
Benim için fark eder, her gün çekmem lazım.
<laughs>
Tamam, şimdi yukarı çıkma yolunu yaptık. Evimiz burada mı olacak?
Allah dışarıda yapalım.
Tamam o zaman. Ben evi için toprak kıracağım çünkü ev için o kadar uğraşmamıza gerek yok bence.
Tamam. Şimdilik küçük olsun, sonra geliştiririz.
Evet. Birimizin odun kırması lazım, ben kırarım.
Tamam.
Odunsuz yapamayız.
O zaman kırmışken direkt tahtalar yapak eve. Küçük.
Topraktan yapmamız çünkü tahtamız boşa gider.
Tamam.
Tahtamız boşa giderse kötü olur.
<laughs>
Tabii ki de kırmızı lord gücüyle odunları geri getirir. Benim özel gücüm var, bak görürsün.
Vallahi uçuyor mu? Görmez mi oluyor?
Ağacın üstüne ne çıktım sanıyorsun ya?
Mantıklı.
Özel
Kesinlikle topraktan çıkmadı.
kesinlikle.
%100.
%100. Bu arada yoruma mavi lord veya kırmızı lord yazanlara kalp atmaya çalışacağız.
Atarız.
Ben direkt bir tane fırın yapacağım.
Tamam.
Fırını. Evimi?
Taş baltan var mı?
Yok.
Tamam yapayım.
Tamam. O zaman geceyi burada geçirmemiz gerekecek.
Yani. Ah bu baltan.
İlk önce kömür yapmamız gerekecek. 2 tane kömür yapalım. Bununla yakarız. 2 dakika. Teşekkürler.
Ben haritaya bakıyorum. Köy var mı yakınlarımızda diye.
Ben de demir arayacağım.
Bence biz köy bulalım. Hı?
Evet, bunları taşımanın zamanı geldi bence. Kömürümüzü yaptık. O zaman ben bunları kırıp yanına geleceğim.
Tamam.
Tamam. Bunları aldığımıza göre.
Ben şöyle gidiyorum, haritada bakarsın.
Tamam, ben haritadan bakarım. Sen git. Bakın.
Köy bulursam söylerim.
Seni şu anda takip ediyorum. Kanka ben köy buldum.
Buldun mu?
Buldum buldum. Yolu bak, yol var orada. Ulan ne çabuk köy bulduk. Bu harita şanslı vallahi arkadaşlar.
Ha. Evet.
Gel gel burada. Şu fidanı falan koyayım da evimi gözüktürelim.
Oğlum ben burası nasıl göremedim?
Oo. Bilmiyorum ama köy güzelmiş. Bir bakalım sandık falan. Hiç sandık yok burada.
Aha orman meyveleri var. Çok şanslıyız.
Yiyeceğimiz.
Yatak buldum hem de mavi. Tam sana göre mavi oldu.
Ha. <laughs>
Dur sana vereyim. Neredesin? Mavisin sen. Gel gel.
Burada.
Al sen mavisin, al bunu. Bana kırmızı lazım.
Teşekkürler. Bak şimdi bir tane beyaz yatak yaparız. Kırmızı güller var zaten.
Tamam o zaman sen kırmızı gül.
Gül zaten kırmızı olur ki.
Sen ne? Evet, sandıklı ev araya araya bir hal oldum. Şu mor yatağı alayım, kırmızı yaparım artık. Aha aldım. Kanka orman meyvelerine dikkat et, ben biraz toplayacağım.
Valla ben topluyorum da ölüyorum.
Ben topladım. Yardım. Kanka ben bu arada orman meyvelerini çok severim. Benim adım Kırmızı Lord ve onlar da kırmızı.
Mantıklı.
Yok bir de mantıksız.
<laughs>
Kanka.
Ölüyorum.
Kim öldürüyor lan, özel gücümle gelirim oraya.
<laughs>
Vallahi çıldırtmayın beni. Aha. Mavi yatak buldum. Kırmızı sandık buldum. Kırmızı Lord sandık buldum. Odun var.
Tamam.
Odun var. Çok şanslıyım.
Lan kırmızı rol sensin.
Pardon.
Meşaleleri alalım.
Tamam.
Lazım olur.
Mavi Lord. Tüm odunları topladım fakat almayı unuttum. Şimdi geri aldım.
Tebrikler.
Dünyanın en iyi Minecraft oyuncusu.
Minecraft'ı biraz unuttuk tabi. Ben de sandık buldum.
Ya çok oldu Minecraft videosu çektiğimiz yok.
Aynen. Sanki çok çekiyoruz da.
Kanka ben daha yeni başladım farkındaysın. Sen istedin ben de geldim.
Evet. Demir golemi öldüreyim ben.
Benim baltam var ama sen öldür.
Ne kullansam taş.
Kanka. Kanka demir golem. Sen yukarı çık, ben demir golemi vura vura öldüreceğim. Kanka ilk sen vur yukarı çıkıp. Ben bir de şu eve bakayım sandık var mı diye. Ha, sen bakmışsın. Orman meyveleri topla, çok severim ben orman meyvesi. Vurdun mu sen ona?
Vuruyorum.
Vurdun mu?
Aha vurdum.
Aha tamam, o demir golem artık her işi bitti. Dur
Bu bana vurabilir mi? Sence?
Yok vuramaz kanka.
Hı. Bende taş balta var. Taş baltayla vursana.
Yok kanka, taş baltam hiç boşuna kırılmasın. Kırılmaya çok az kaldı.
Ben vuramıyorum. Dur.
Tamam ben kesiyorum onu, sen takma.
Tam o bana vuramıyor.
Çatladı. Kırıldı. Şimdi bununla. Öldü. Kaç demir çıktığına ben bakarım. Kırmızı bir çıktı oley. 3 tane çıktı. Al, demir golemi sen aklına getirdin. Al demirleri.
Tamam.
Akşam olmadan kendimize yer de bulmamız lazım.
La şimdi ilk önce demir kazma yapalım.
Kanka ben kendime kırmızı yatak yapacağım akşam olunca.
Lazım olur. Tamam.
Çünkü ben kırmızı gördüm. Bu videoya 10 tane like gelirse tekrar çekeceğiz.
Yes.
Amacımız bu. Amacımız oyunu bitirmek değil. Amacımız sizi mutlu etmek. Kırmızı.
Bu arada kırmızı yatak yapabiliyorum ama bir tane daha yatak lazım bana.
Yapma istersen. Yok yok, ben yaparım. Gece oluyor. Şuraya gelmem lazım.
Şey mavi yatak var mı?
Kanka yine ben sandık buldum ve sandıktan bir şeyler aldım.
Mavi yatak var mı sende?
Bende mor yatak var.
Öyle yapsın.
Kanka gel gel, akşam oluyor.
Dersin.
Gerçi akşam olsa ne olacak? Ben kırmızı ot olarak korkusuzum.
<laughs> Şey diyecektim, golem bizi korur da. <laughs> Vallahi golem vefa oldu.
<laughs> Vallahi billahi.
Aa ben bir tane daha mavi yatak buldum.
Şey ben sana...
Dur.
Dur ben atarım ben.
Kırmızı yatak yapıyor.
Al sen kırmızı yatak yapıp bana at. Yoksa...
Bende vardı zaten.
Lan kalk lan arkadaşımın yatağından.
Aa. Tamam. Atıyorum sana.
At at at. Kırmızı yatağa bayılırım.
Bana geldi. Dur şöyle atacağım.
Ben gidiyorum.
Aa sana mı geldi?
Evet.
Tamam.
Aman ben daha büyük bir eve girmeye gidiyorum. Ve buldum da. Yok bulamadım.
Valla benim için sıkıntı yok.
Ya da ben de orada uyurum ya.
Lan köylü kalk.
Kalk. Dalaşan olursa söyle, kalkarım yatağından öldürmeye gelirim.
Valla ben bu köylüyü öldüreceğim ya.
Ya yanımda bir tane köylü sandık buldum.
Git.
Yup. Ekmek var içinde, ekmek ekmek.
Tamam. Ekmek derken ben ekmek yiyeyim biraz.
Bunu kır ben. Köylü. Al bunu başına çal.
<laughs>
Al lan bunu. Yalnız köylü de bebek.
Ya.
Uyudum ben, sen de uyu.
Ha öldü.
Nasıl uyuluyordu?
Uyusana.
Nasıl uyuluyor?
Üstüne tıklıyordun.
Ha. Ben basılı tutuyorum.
Yatağı kırıyor. Ah sabah oldu. Ben bu yatağı artık bu yatağı geri alabilirim.
Günaydın.
Günaydın.
Vallahi bende 2 tane mavi yatak var.
Vallahi bende bir tane var. Çünkü o kadar yatağı anca. Mavi Lord gel buraya Mavi Lord.
Ne oldu?
Mavi Lord şu anlık ben sandık aramaya devam edeceğim.
Ha.
Sen demir al.
Bence madenlere gidelim.
Sandık buldum. Çok şanslıyım şu anda.
Tamam.
Zümrüt buldum. Ekmek. Sana veririm ekmek. Ben para.
Bende 9 tane var.
Ekmek.
Hı.
Tamam o zaman bu ekmekler bende kalsın. Benim bir sürü... Şimdi bu zümrütle neler yapılır?
Ölmedim.
Boş eşyaları şuraya bırakacağım.
Aa, kırmızı halı buldum. Alayım mı kırmızı halı?
Vallahi Rüzgar istersen al. Karışmam. Zümrütle bir şey takas yapma zaman.
Vallahi sandık yok ya. Sandık bulamadım.
Hani sen sakız
Hı? Ne oldu?
sakız dedin.
Sakız ne alaka?
Minecraft'ta sakız yok. Ama modla yüklenir.
Yani.
Bir dakika ya. 17 tane zümrüte sana hiçbir şey vermem. 17 zümrüt.
Öldüm öldü. Ok aldım. Ya yaparsak kullanabiliriz. Bu arada bende demir kazma var. Ben madenlere gideceğim. Elmas bulursam iyi.
İyi o zaman ben de sandık arayıp sandıktan bir şeyler yaparım.
Ha. Bende oyun biraz kasıyor ya.
Bende de kasıyor. Neyse biz bir şeyler yaparız oyuna da kasmaz.
Hı.
Sıkıntı yok yani.
Ben ayarlarım onu.
Sıkıntı yok.
Dur ben demir kazmayı kullanmayayım. Taş kullanayım.
Kanka yine başladı oyun müziği.
Lan cadı.
Cadı ölüyor mu?
Vallahi öleceğim gibi. Bir saniye.
Sakın ölme.
Yanıma gelebilir misin?
Lan bu köylü daha.
Yanıma gelebilir misin?
Sen istersin de ben gelmem mi koca?
Hocam. Dur dur ben kapatacağım.
Lan!
Öldüm neredeyse.
Bekle bekle kılıç yapacağım.
Öldüm.
Öldün mü?
Hı. Benim yerimi biliyor muydun? Biliyor musun?
Yok kanka da.
Valla aşağılarda.
Kulağına bir şey de.
Olur mu?
Yok. Lan ben
Nerede öldün? Nerede öldün? Nerede?
aşağılardayım falan. Aşağılarda falan.
Aşağılarda derken madende mi?
Sağ. Sağa git, sağdayım galiba. Koş. Basılı tutmana gerek yok.
Tamam. Burada mı öldün?
Vallahi bir... Ha orada. Orada cadı.
Burada. Burada bir şey yok ki.
Hı. Yer. Biraz git. Sağa bak. Sağ sağ. Sağını bilmiyor mu? Ha bu.
Alayım mı? Sen bekle.
Ben alırım.
Cadıyı öldürmüşsün yalnız, onu söyleyeyim.
Hı.
Buradaki güzel evlere bakmışsın. Ben de yine sandık arıyorum.
5 dakika dolmadan hemen gelmem lazım.
Neden ki?
5 dakika içinde gelmez almazsam eşyaları.
Gider. Ha tamam.
Evet.
Eşyaların orada dümdüz önümde duruyor şu an.
Biliyorum.
Cadıyı bulursam Kırmızı Lord
Biliyorum, konumunu biliyorum ben.
gücüyle onu keserim. 182.
Senin ismini gördüm zaten.
Tamam.
Ben zaten ölmeden önce koordinat aldım. Aldım derken yani tuttum.
Yani tuttun aklında.
Hocam ben de oyun çok kasıyor.
Ben de o kadar kasmıyor. Aa, bir dakika. Sen mavi lordsuz suya girebilirsin. Ben kırmızı lordum. Ateşe girebilirim. Ama
Ama ölürsün yani.
kim dedi öleceğimi?
Vallahi ateşe girirsen
Kırmızı lord ölümsüz bir kere.
inşallah.
Canımın gittiğini duyabilirsin. Ama aslında gitmez.
O nasıl oluyor hocam? Neyse boş ver. Şöyle yapsak. Bu burada. Bu böyle, bu böyle. Tamam. Böyle. Arkadaşlar. Sıkıldık.
Kaç dakika oldu?
Kapatalım mı videoyu?
Kaç dakika oldu?
Bakayım. Yani 18 dakika.
Tamam
Arkadaşlar biz bir eve geçip videoyu kapatacağız.
arkadaşlar bugünlük bu kadardı. 10 like gelirse
5 like de olur. Sıkıntı yok.
tekrardan video atacağız. Herkese bay bay.
Hocam bana <laughs> reklam çıktı.
Mavi lord.
Dur kapatayım ben.
Ben o zaman sana lave vereceğim. Verdim.